Değerli arkadaşlar merhabalar. Dokuz Eylül Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bilgilendiriyor iki bin üç serisine devam ediyoruz. İkinci videomuz olan bugünkü çekeceğimiz video ile bölümümüz hakkında sizlere bilgi vererek aklınızda olan soruları mümkün olduğunca gidermeye çalışacağım. Dokuz Eylül Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü iki bin on iki yılında kuruldu bölüm olarak fakültede, ancak iki bin dört yılında Dokuz Eylül Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde disiplinler arası bir program olarak e, Yönetim Bilişim Sistemleri Tezsiz Yüksek Lisans Programı ile maceramız başladı ve iki bin on iki yılında lisans programımız oluşunca otomatikman biz bu bölümdeki e, yüksek lisansı da otomatikman bu fakültedeki bölüme aktarmış olduk. Tezli ve tezsiz yüksek programları aktif olarak bölümümüzün ilk lisans programı olan iki bin on beş yılı itibariyle öğrenci alımına başladık. Şu anda Yönetim Bilişim Sistemleri lisans, tezli ve tezsiz yüksek lisans yanında uzaktan öğretim tezsiz yüksek lisans ve doktora programlarımızda bulunmaktadır. İkinci öğretim tezsiz yüksek programımız var ancak çalışan öğrencilerin üçüncü haftadan sonra çok fazla akşamları devam etme, e, nasıl ifade edeyim, motivasyonları yeterli olmadığını gördüğümüzden farklı nedenle bu programı kendi isteğimizle açmamaya karar verdik. Onun yerine uzaktan eğitim programımızın bu ihtiyacı yeterince karşıladığını görmekten de mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi aklınızdaki soruları şöyle birazcık daha netleştirerek cevaplamaya çalışayım. Yani Dokuz Eylül Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemi'nin bir vizyonu var mıdır diye sorarsanız eğer, her üniversitenin, her bölümün vizyonu olduğu gibi bizim de kendimize göre bir vizyonumuz tabii ki var. Dokuz Eylül Üniversitesi Y B S bölümü olarak bir proje odaklı, uygulamalı bir eğitim vermeyi prensip olarak kabul etmiş bir bölümümüz. Bu nedenle önceliğimiz problemi analiz etmeyi, sonra projelendirmeyi, ardından bilişim teknolojileri kullanarak bu uygulamayı geliştirmeyi ve test ile sonuçlandırmayı eğitimimizin ana unsuru olarak ortaya koymaktayız. Ama en önemli vizyonlarımızdan bir tanesi de donanım ve yazılım entegrasyonunu ağırlık veren problemlere bu çerçevede yaklaşan bir sistemi kurup uygulamaya geçirmekte olan bir bölüm olduğumuzu söyleyebilirim.
Bu vizyonun içerisinde gelin biraz da amaçtan bahsedelim arzu ederseniz. Öğrencileri günümüz, şu anda iki bin yirmi üç olduğunda günümüz teknolojilerine hakim, tüm sektörlerin ihtiyaç duyduğu bilişim tabancı, tabanlı konularda eğitim veren, onları her bakımdan yetenekli ve donanımlı olarak mezun etmektir. Burada öğrencilerin elinin donanıma dokunması, yazılımla donanımı entegre kullanabilmeyi görebilmeleri ve bu konuda her türlü tecrübeyi öğrenerek yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Bir ana misyonumuzu belirtmek gerekiyor. Biz istiyoruz ki Endüstri dört sıfır diye ortalığı kıvıran iki bin on ikideki bu Almanya'nın prensibini biz hayatı kolaylaştıran teknolojiler olarak ele alıp bunun içinde donanım ve yazılım, e, yapılarını birlikte çalışabilirlik çerçevesinde birleştirecek yetenekli gençler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bu çerçevede Endüstri dört sıfır bileşenler içerisinde yer alan birkaç laboratuvarda kendi bölümümüzde kurmaya çalıştık ve kurma çalışmalarımız da devam ediyor. Öğrenci bizim kafamıza göre projeyi yapmalı ki sistemi analiz edebilsin, sorunları anlayabilsin, bunun için uygun veri tabanı kurabilsin, yazılımı kimin için yapacağını ve doğru yapıp yapmadığını görebilsin. Proje odaklı olmadıktan sonra bunların yapılabilmesi ve ortaya konulabilmesini gerçekten mümkün olduğuna inanmayanlardanım. Bu nedenle öğrencileri mezun etmek yetmez, onların iş bulmalarını sağlamak gerekiyor. Son sınıf bitirme projeleri sergisi yaparak öğrencilerin ürünlerini sektör temsilcilerinin önüne koyup işe alım sürecini başlatarak bu projelerin gerçekten hayat bulup bulmadıklarını görüyoruz. Bu senede otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçte sergilediğimiz doksan beş uygulama projesi ile özellikle bilişim tabanlı uygulama projesi sektöre önemli istihdam imkanı sağladığımızı belirtmek isterim. Bölümümüzde öğretim üyesi kadromuza gelince her ne kadar arzu ettiğimiz seviyede değilsek de yine iki ana bilim dalı olarak kurulmuştuk. Biri enformasyon teknolojisi, diğeri de coğrafi bilgi sistemleri olarak. Ee, enformasyon teknolojisinde Profesör Doktor Kaan Yaralıoğlu ana bilim dalı başkanı olarak yer almakta. Orada, e, işletme tabanlı Yılmaz Gökşen hocamız, Profesör Doktor Çiğdem Tarhan hocamız ve doktor öğretim üyesi Kutan Koruyan hocamız görev almakta. Coğrafi Bilgi Sistemleri Anabilim Dalı'nda ben Vahap Tecim ve aynı zamanda Doçent Doktor Can Aydın görev almaktayız. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki öğretim yılında Dokuz Eylül Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemi bölümlerinin almış olduğu puanları şöyle sizlere aktarmak istiyorum. Ee, iki bin yirmi iki Y K S puanlarında Dokuz Eylül Y B S olarak eşit ağırlık puan türünde tabanımız üç yüz doksan nokta sıfır altı iken tavan puanımız dört yüz kırk sekiz nokta otuz sekiz. Burada tabanla ilgili söylemek istiyorum. Ee, Türkiye sıralamasında yetmiş altı bin yüz yetmiş ile kapatmış bulunuyoruz. Böyle birazcık gelin iki bin yirmi bir ile karşılaştırdığımızda e, doğal olarak iki bin yirmi birdeki Y K S puanımız bizim tabanda üç yüz yirmi üç. Bu ne demektir? Biz üç yüz yirmi üç nokta yetmiş altıdan üç yüz doksan nokta sıfır altıya atlamış bulunuyoruz. Tavan puanımızda ise iki bin yirmi birde üç yüz altmış sekiz nokta doksan dörttü. E, tavanımız bunu dört yüz kırk sekiz nokta otuz sekize arttırmış olmanın mutluluğu içerisindeyim. Tabii Türkiye sıralamasında iki bin yirmi birde doksan iki bin beş yüz altmış iki iken iki bin yirmi ikide yetmiş altı bin yüz yetmiş gibi bir rakama inmiş olmak yani oldukça önemli bir fark diye ifade edebilirim. Doğal olarak Dokuz Eylül Üniversitesi Y B S Türkiye'de devlet üniversitelerinin içerisinde, e, hep ilk üç veya ilk beş içerisinde yer almaktadır. Aynı zamanda Türkiye'de, e, Türkçe programlar içerisinde de, e, ilk sırayı paylaşmaktayız. Bununla ilgili sizlere birkaç grafik, e, göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki bin on sekiz itibariyle puanlarımızı son beş yılda sizlere paylaşmak istiyorum. E, hem taban puanımı ekrandan görüyorsunuz. Az önce söylediğim gibi, e, üç yüz yirmi üçten üç yüz doksana artan, daha sonra tavan puanlarımızda da üç yüz altmış sekizden dört yüz kırk sekize artan bir puan silsilemiz var. Önemli olan bu her ikisinin de sıralamasının iki bin yirmi birde taban sıralamasında doksan iki bin beş yüzden yetmiş altı bin yüz seksen ikiye inmiş bulunuyoruz. Oldukça iyi. Aynı şekilde tavanda da yirmi altı bin altı yüz seksen üçten, e, dokuz bin yüz sekize inmiş olmak bölümüm adına çok sevindirici buluyorum. Değerli arkadaşlarım, Y B S alanının avantajları konusunda bir bilgilendirme vermem gerekirken ilk videomuzda neden Y B S okumalıyım videosunda mümkün olduğunca anlatmaya çalıştım. Gelişen dünyada mümkün olduğunca farklılaşan, e, farklı nedenlerden ötürü bilişim sektörünün gittikçe önem kazandığını ve bu nedenle de yönetim bilişim sistemlerinin doğal olarak teknik alanda çok önemli farklılıklar yaratmaya başladığını belirtmek istiyorum. Doğal olarak İktisadi ve İdari Fakültesi'nde bulunan bu yönetim bilişim sistemleri Türkiye'de farklı üniversitelerin ağırlıklarının biraz işletme ağırlıklı olmasına rağmen bizim yönetim bilişim sistemleri olarak daha çok bilişim tabanlı ağırlıklı teknik donanımı yet-, donanım yetkinliğine sahip öğrenciler yetiştirip sektöre gerek yönetici adayları gerekse bizzat bilgisayar, e, yazılımından, programlamasından, tasarımına çalışan arkadaşlar olduğunu belirtmek isterim bundan. Bu kapsamda öğrencilerin edindikleri teknik yetkinliklerde yazılımcı, Tasarımcı, I T uzmanı olmalarının yanında alanlarında yönetim kademesinde yer alabilecek ve teknik bilgiye sahip insanlar yetiştiğini göreceksiniz. Zaten teknik bilginiz iyiyse bunu biraz da Y B S'nin içindeki yönetim anlayışına getirdiğinizde yönetici olmanız için, olmamanız için herhangi bir sebep olmamakta. Doğal olarak kurumların bilgi işlem departmanlarının farklı pozisyonlara görev alabilme imkanı söz konusu olmakta. Proje yöneticisi, sistem yöneticisi ve bu alanlardaki apartman, şey, departman yöneticilikleri gibi pozisyonlarda yer almaları eğitim görmekteyiz. Ve bu nedenle de gelişen teknolojinin etkisiyle birlikte yönetici pozisyonlarına bilgi ve iletişim teknolojilerine hakim yöneticilerin konumlandırmasıyla birlikte Y B S bölümü daha da önemli kazanır. Çünkü yöneticilerin önemli olan analiz edebilme, problemi çözebilme, bunun teknik bakımdan nereye olabileceğini ancak Y B S'ciler daha sosyal alanda okuyup da teknik bilgiye sahip olabilen kişiler olmaktadır. Gelin bu mezun olanlar nerelerde, e, çalışabiliyor? Kamu ve özelde dediğimizde bu Y B S mezunlarımız kamu sektöründe diğer İ B F mezunlarının atanabildiği birçok kadrolara atanabilmekte. Ama bunun yanında bilgisayar işletmeni, veri hazırlama, kontrol işletmeni ve bir tür standart memurluk. Bunun bizim için bunlar yetmez. Bunun için farklı, e, atanabilecekleri diğer kamu kadrosunda programcılık kadrosu olmakta ve Y B S mezunları teknik kadroda görev alabilmeleri için şu anda olağanüstü bir çaba sarf etmekteyiz ve eminim ki K P S S'den de bu Y B S kısmının yakında sistemi devreye gireceğine inanıyorum. Devlet kurumları özellikle bilgi işlem departmanlarında sunucu, web tasarımı, raporlama, sistem güvenliği ve istatistik departmanlarında yönetim bilişim uzmanları görev almakta. Ee, özel sektöre girişince bu kapsam oldukça daha geniş. Özellikle yazılımcı, iş analisti, sistem analisti, proje yöneticisi, I T uzmanı, bilgi sistemleri uzmanı yöneticisi, e, iş zekası uzmanı, kurumsal kaynak planlaması konusunda hem uzman hem danışman, proje yöneticileri, programcılar, e, veri tabanı uzmanları, sosyal medya uzmanları ve sosyal medya yöneticisini de katabilirim. Her katmanda yönetici faaliyetleri içeren alanlar önemli olmakta. Burada tabii ki insan kaynakları, pazarlama, finans gibi sektörlerde de çeşitli pozisyonlar Y B S mezunlarının teknik bilgilerinin işe yaradığı noktalar olarak. Eğer işinizi kendiniz kurmak istiyorsanız da doğal olarak biraz web tasarımı, biraz karar destek sistemi, birazcık oyun yazılımlarına yönelmeniz mümkün olabilmekte. Peki Y B S okurken hangi bölümlerde çift alanda ana dal yapılırsa uygun olabilir? Tabii ki birçok alanda yapmak mümkün ama önemli olan hangisini yapabilirim derken üniversitelerin bu konuda seçenekleri sınırsız değil maalesef. Ben kendi üniversitem için söyleyeyim. Şu anda henüz daha aktif olmadı ama yapmış olduğumuz çalışmalarda kısmetse bu sene yetişmese de bir sonraki sene için işletme bölümüyle bize daha mantıklı gelebilecek bir çift anadal programını yapmış bulunuyoruz. Bu hazırlıklarımız bitti. Bir aksilik olmazsa bir sonraki yıl işletme ve yönetim bilişim sistemleri arasında çift ana, ana dal programımız devreye girecektir.
Bir haber daha vereyim. Yine hazırlıklarımız bitti. Yine bu yıl yetişmeyebilir ama gelecek yıl itibariyle yine bir aksilik olmadığı takdirde Turizm Fakültesi'nin Turizm İşletmeciliği bölümüyle çift anadal hazırlıklarımızı tamamlamış oluyoruz ve devreye gireceğini düşünüyorum seneye. Peki e, bu bizim DEÜ Y B S içerisinde hangi programlama dilleri öğretiliyor diye çok sorular soruluyor. Ee, bir de masaüstü ve konsol uygulamalarında Python programlama dili bizim ana unsurumuz. Tabi burada veri tabanı olarak M S S Q L ve MySQL var. Bir de özellikle coğrafi bilgi sisteminde kullandığımız PostgreSQL var, açık kaynak kodu. Bu S Q L sorgulama dili olarak da tabii ki bizim en çok önem verdiğimiz nokta, bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Ee, Structured Query Language olarak. Web tabanlı e, platformların geliştirmesinde ise P H P ve JavaScript dillerinin yanında H T M L beş ve C S S üç yapısını veriyoruz. Tabii Bootstrap gibi frameworklar, bunların yanı sıra masaüstü ve web tabanlı uygulama geliştirmede e, MySQL veri tabanı daha ileri seviyesini öğretiyoruz. Ama coğrafi bilgi sistemleri uygulamalarda ise az önce belirttiğim gibi PostgreSQL veri tabanı yanında Quantum G I S ve giriş seviyesinde de biraz ArcGIS öğretmekteyiz. Mobilde de Android Studio'yu arkadaşlarımız elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz. Şimdi dersler işletme ağırlıklı mı yoksa yazılım ağırlıklı mı diye çok sorular geliyor. Hemen hemen her videomda belirtiyorum. Ee, Türkiye'de yönetim bilişim sistemleri bölümleri genel olarak e, o bölümdeki hoca yapılarına bağlı olarak dersleri ağırlatma ve genellikle de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde olanların çoğu işletme ağırlıklı dersler üzerine gidilmektedir. Biraz daha sosyal içerikli. Ama biz de coğrafi şey yönetim bilişim sistemleri olarak dokuz Eylül'de e, bu derslerin daha teknik olduğunu söyleyebilirim. Bölüm içerisinde verilen dersler, yazılım, web tasarımı, programlama, veri madenciliği, iş zekası gibi dersler daha teknik olarak verilmekte. Kullandığımız donanım tabanlı materyaller ise işte Raspberry Pi, Arduino, üç D yazıcı tarayıcı, drone gibi göz önünde bulunduğunda bunların birazcık daha mühendislik tarafına ağırlık veriyoruz. Yazılım ağırlıklı ve uygulamaya yönelik olduğunu net bir şekilde ifade edebilirim bizim dokuz Eylül Y B S olarak. İşletme ağırlıklı okumayı düşünen ve biraz gereğinden fazla sosyal bilimler okumak isteyen arkadaşların dokuz Eylül Y B S'yi düşünmemeleri gerektiğini belirtmek isterim. Çünkü eğitim hayatınızın ortasında çok da zorlanmanızı istemem. Ve çünkü isteğiniz varsa yapamazsınız demiyorum. İstemiyorsanız bunu düşünün diyorum. Yoksa e, teknik bir konuda aç olan bir kişinin yönetim bilişimi dokuz Eylül'de okuması kadar mantıklı bir şey de olamaz. Onu da belirtmek istiyorum. Tabii arzu ederseniz.
Peki bölüm olanakları nedir dediğimizde yazılım ile donanımı birleştirmeye çalışan ve bunu öğrencilerinin önüne sunup onların kullanımına imkan tanıyan bir bölüm olma gayreti içerisindeyiz. Kendi imkanlarımız doğrultusunda üç boyutlu yazıcılarımız, C N C, Spindle ve lazer C N C'miz şu anda mevcut ve bol da çalışıyoruz bu konuda. Nesnelerin internet için Arduino ve Raspberry Pi kullanan ve onlarca sensörümüzün olduğu bir yapımız söz konusu. Amaç kesinlikle ve kesinlikle uygulama projeleri ortaya koymak ve öğrencilerin elindeki donanımlarla yazılımı yapıp uygulatabilmektir. Çünkü biz geleceğin meslekleri olarak sistem yöneticisi, yazılımdır, veri tabanıdır, web tasarımcısıdır, kurumsal kaynak planlaması uzmanı, e, bilgi teknolojileri danışmanı, mobil uygulamacı, sosyal medya, içerik, sanal gerçeklik, e-ticaret uzmanı, iş analisti, veri madenciliği uzmanı, nesnelerin internet uzmanı, yapay zeka konusunda uzman, bilgi güvenliği ve özellikle bazı yapay zeka ve nesnelerin internet eğitmenleri, veri analisti, artırılmış ve sanal gerçeklik, robotik mühendisi gibi alanlar dünyanın şu anda ilgilendiği en son noktadaki meslekler olarak yer almaktadır ve ileride de bunların daha da gelişeceğini düşünüyor. Biz yönetim bilişim sistemleri olarak bu konudaki öğrencilerimizin açlıklarını doyurabilecek her konuda muhteşem uzman yetiştirdiğimizi düşünmüyorum ama uzman yetiştirilebilme seviyesinde altyapıyı verdiğimize inanıyorum. Ee, geleceğin mesleklerine sahip kişileri yetiştirmek arzusunda lablarımızı bu amaçla devam ediyoruz. İşte ya, yazılımdır, nesnelerin internetidir, coğrafi bilgi sistemi, sanal gerçekliktir, büyük tabanlı platformlarla veri ve haritaların alması, projeleri bunlarla zenginleştirmek, içerik geliştirme ve yeşil perde, işte özellikle şeffaf tahta dediğimiz lightboardlar, üç D ve C N C iş zekası ve blockchain laboratuvarlar, bunların devamını gelecek olarak ifade edebilirim. Peki dokuz Eylül Y B S'de staj imkanları var mı dediğinizde tabii ki doğal olarak farklı üniversiteler farklı uygulamasına karşın biz e, uygulamalı bölümlerinde zorunlu olduğu için de Y B S'de birkaç yıl öncesine kadar yoktu. Ama bizim fakültede kurum, Y B S'nin kurulmasıyla bizim Dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi'nde de sayemizde bütün öğrencilere staj imkanı doğdu. Bu nedenle de artık E, DEÜ Y B S'nin staj zorunluluğu bulunmamakla birlikte staj imkanı sağlanmakta ve fakültemiz bütün staj sigortalarını karşılamaktadır. Bilişim sektöründe tecrübe kazanmak amacıyla öğrencilerin staj yapmasını mümkün olduğunca destekleyen bir yapımız söz konusu. Peki akademik etkinliklerimiz oluyor mu? Evet, oldukça fazla sayıda akademik etkinlik yapmaktayız. Türkiye'de yapılan ulusal ve uluslararası Y B S etkinliklerini genelde organize etmek için elimizden geleni yapıyoruz ve iki bin on altıdaki Uluslararası Yönetim Bilişim Sistemleri İMİSK iki bin on altıyı bölümümüz yaptı.
Ee, biz iki bin yirmi ikide Kasım'da D E Ü'de bir günlük çalıştay yaptık e, adı üzerinde, bu pandemi nedeniyle yapılamamıştı. Mart Nisan iki bin yirmi üçte zirveyi deprem nedeniyle ertelemek, zirveyi de bu sene bölümümüz yapıyordu ama bir aksilik olmadığı takdirde Kasım ve Aralık ayında Yönetim Bilişim Zirvesi'ni yine Dokuz Eylül Üniversitesi olarak İzmir'de organize edeceğimizi e, düşünüyorum. Her yıl onlarca çarşamba etkinliği yapıyoruz ve mümkün olduğunca bunları sektör temsilcilerini yüz yüze yapan aşağıdaki konferans salonumuza getiriyoruz ama son yıllarda online platformlarda bu etkinliklerin sayısı da oldukça fazla arttı. Ee, bu yıl itibariyle artık yüz yüze eğitimlerimizin devam edeceğini düşünüyoruz. Öğrencilerimizi buraya getireceğiz. Ee, konuklarımızı yine konferans salonunda ağırlayacağız ama kendi YouTube kanalımızda konferanslarımızı da uzakta olan kişilerin de izleyebilmesi için canlı olarak YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Sosyal etkinliklerimiz var mıdır dediğinizde evet, fakültemiz ve üniversitemizde olabildiğince öğrenci topluluğu var. Kampüsümüzde ve binamızda dahi bir sürü topluluklar etrafta var. Sürekli sosyal etkinliklerin organize edildiğini göreceksiniz. Buralara rahatlıkla katılabiliyor öğrenciler. E, istediğiniz topluluğa üye olabiliyorsunuz. Ama üye olmadan da katılabileceğiniz birçok etkinlik var. Üye olmanın tek bir avantajı var. Kendileriniz iletişim grubuna dahil olduğu için hatta yönetime girip o e, ortamda, örneğin bizim bölüm öğrencilerimizden bir tanesi Zehra Soslu son iki yıldır e, üniversitemizin fotoğrafçılık kulübü başkanlığını yürütüyor. Yani uzun bir sürede kendisi aynı zamanda yönetim bilişim sistemleri topluluğundaydı da. Sosyal etkinlikleri organize edecek olabildiğince imkan ve olanaklarımız var. Peki kendi Y B S topluluğumuz var mı? Tabii ki var. Kurulduğumuz yıldan itibaren Y B S topluluğu bulunmakta. Ee, sosyal medyada da oldukça aktifler. Özellikle yönetim bilişim sistemleri zirvesini bu toplulukla organize etmeye çalışıyoruz. E, periyodik olarak öğrencileri, topluluğa üye olanları e, bilgilendirerek mümkün olduğunca hem hafta içi hem hafta sonu hem sosyal hem de bilimsel bazı uygulamalı eğitimler organize etmektedir gruplar. E, topluluğa üye olursanız iletişim kanallarınız sizin için her an ulaşılabilir olursunuz. Peki e, Y B S'de projeler oluyor mu? Evet, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümümüzde hatta şu anda da tam içindeyiz. Konuşmanın başında da belirttiğim gibi zaten bizim eğitimin amacı proje odaklı bir eğitim olduğu için her dersimizden neredeyse proje yapıyoruz ve TÜBİTAK, Avrupa Birliği B A P projelerinin içerisinde farklı zamanlarda girdik. Ee, işte Can Aydın hocamızın e, TÜBİTAK projesi vardı. Nisan ayında yeni bitti. Benim bir sanal gerçeklik ve bilimsel araştırma projesi vardı. Artık sanal gerçeklik ve metaverse şeklinde. O da tam daha geçen hafta son bitirip kapattık. Ama yine benim yönetici olduğum üniversitemizin bir büyük güdümlü B A P projesi var. Yaklaşık bir buçuk milyonluk bir e, proje ve yirmi iki kampüsün sayısal haritalarını üretiyoruz. Şu ana kadar yaklaşık bir buçuk yılda altmış dört tane öğrenci istihdam ederek kısmi zamanlı ücretli çalıştırma imkanı verdik ve Aynı anda şu anda da on dört öğrencimiz sahada veri toplarken on bir on iki öğrencimiz de Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanı'nın belirttiği staj çerçevesinde yine bizlerden sahada stajlarımızı yapmaya devam ediyoruz. O arkadaşlarımızla birlikte önemli bir projenin içerisindeyiz. Peki yönetim bilişim sistemleri okurken yabancı dil önemli mi diye e, genellikle soruların geldiğini görüyorum. Bence çok önemli ama bölüm kapsamında yer alan derslerin bilişim ve teknolojinin olduğu göz önünde bulunduğunda sürekli değişiklik gösteren bu alanlarda gerekli bilgilere anında ulaşabilmek için yabancı dil bilgisinin avantajlarının çok olduğunu ifade ediyorum. Ders kitaplarını kullanılmasa dahi öğrencilerin kendi gelişimi için günümüz koşullarında yabancı dilin e, bence bir gereklilik değil, zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle e, ben mümkün olduğunca yabancı dilde hazırlığın mutlaka ve mutlaka okunması gerektiğini düşünüyorum. E, Türkiye'deki Y B S bölümlerinin çoğu e, Türkçe ki bizimki de Türkçe. E, ama İngilizce dili Y B S bölümünde verilen derslere hakim olmak ve iş hayatında daha başarılı olmak için bir zorunluluk olarak düşünülmekte. Türkiye'de genel olarak hazırlık eğitimleri beklentiyi karşılamasa da İngilizce gelişimi için katkıda bulunduğuna kesinlikle inanıyorum. Bu nedenle hangi okula giderseniz girin veya bizim bölümlerde mutlaka hazırlığınızı okumak gerektiğini düşünüyorum. Hazırlık İngilizce. Kişisel olarak öğrencilerime hazırlık okumalarını mutlaka ve mutlaka öneriyorum. İngilizce mi Almanca mı okumalıyım derken tabii ki İngilizcenin önemli olduğunu belirtmeliyim. Yüksek lisans ve doktora eğitimini yurt dışında yapan bir kişi olarak söylüyorum. Türkiye'de eğer ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ gibi böyle kurumsallaşmış kredibilitesi uluslararası onaylanmış bir üniversitede okumuyorsanız Türkçe haricinde bir dil ile eğitimi çok ben kişisel olarak anlamlı ve mantıklı bulmuyorum. Bu nedenle kendi ana diliyle eğitimin çok daha önemli ve gerekli olduğunu, anlamlı olduğunu ve bilimin gelişmesi için kendi ana dilimizde eğitim yapmamız gerektiğine inanan birisiyim gönülden. Tabii ki bu cümlelerimin üzerinde yabancı dilin, yani İngilizcenin de çok ama çok önemli olduğunu ve bilinmesi gerektiğini de ifade etmem gerekiyor. Peki öğrenimini Erasmus Plus ile yapmak mümkün mü dışarıda veya böyle bir imkan var mı dokuz Eylül'de diye sorarsanız, evet, öğrencilerimizi Erasmus Plus ile yurt dışında bir dönem veya bir senede devam ettirebilme imkanınız var. Uygun şartlar ki bu ikinin üzerinde bir ortalama sağlamanız takdirde üniversitemizin anlaşmalı olduğu yurt dışı üniversitelere başvurup eğitiminizi orada devam ettirebiliyorsunuz. Tabii burada Erasmus'un e, çerçevesine gidebilmeniz için de belirlenmiş olan kurallar söz konusu. Üniversitenin dış ilişkileri koordinatörlüğünün yapmış olduğu sınavlara katılmanız gerekiyor ve onların şartlarına bağlı olmak gerekir.
Ee, şu anda lisans iki ve üç, iki, üç ve dörtlerde toplam sekiz öğrencimizin Polonya, Almanya, Romanya, Yunanistan, Çekya gibi e, ülkelerde Erasmus Plus programına dahil ettirmektedirler. E, zaten iki, üç ve dördüncü sınıflarda gidebiliyorsunuz. Bununla ilgili kanalımızda birkaç söyleşi var. Geçen sene yapmış olduğum, özellikle Berfin Selvitop ile çok faydalı olacağına inanıyorum. Lütfen gidip YouTube kanalında bunu izleyiniz. Çok daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız international nokta d e u nokta edu nokta t r adresinden de daha fazla bilgiyi bulabilmeniz mümkün. Peki bu Y B S bölümünü okurken kendime ekstra bir şeyler nasıl katabilirim diye düşünüyorsanız, bölüm içerisinde verilen dersler dışında gerek bilişim ve gerekse yönetim alanında kendinizi geliştirmek için ilgi alanınıza yönelik çeşitli seminerlere, konferanslara, sempozyumlara ve farklı etkinliklere katılmanız her zaman faydalı olacaktır. Hiçbir etkinliğin zararlı olduğunu düşünenlerden değilim. Bilimsel veya farklı sosyal etkinlik de olsa. Her yıl düzenlenen Uluslararası Yönetim Bilişim Sistemleri Konferansı bu yıl on sekiz yirmi Ekim iki bin yirmi üçte Yeditepe Üniversitesi tarafından yapılacaktır. Arkadaşlarımın imkanları olursa buna katılmasını özellikle, e, öneririm. Aynı şekilde Yönetim Bilişim Sistemleri Zirvesi de yine, e, pandemi nedeniyle genellikle Şubat-Mart ayında Dokuz Eylül Üniversitesi tarafından organize edilecekti ama bu yıl bu ertelenmek zorunda kaldı. Pardon, deprem nedeniyle. Biz de bunu yine yıl sonuna doğru yine İzmir'de yapmayı planlıyoruz. İsteyen arkadaşlar tabii açık öğretim okursa daha anlamlı ve daha faydalı olacaktır. Ben bu açık öğretimde kendi öğrencilerime coğrafi bilgi sistemleri bölümünü okumalarını öneriyorum. Tabii farklı alanlardaki bilişim sertifikalarını almaları da bence tercih edilecek bir nokta. Peki mezun olduktan sonra hangi alanlarda yüksek lisans yapabilirim diye sorduğunuzda ben yüksek lisans kabul şartları doğal olarak farklı üniversitelerde farklı uygulanmaktadır. Bu şartlarınıza göre ve ilgi alanınıza göre hangi alanda yüksek lisans yapmanızın, e, mümkün olduğunu düşündüğünüzde birçok alanda yapabilmeniz mümkün. Akademik ilerleme istiyorsanız mutlaka Y B S ise Y B S alanında yapmalısınız. Değilse farklı alt başlıklarda daha da, e, geniş bir yelpazede yönetim bilişim sistemleri altyapınızı zenginleştirebilirsiniz. İşte veri analizi, büyük veri, veri güvenliği, siber güvenlik, yapay zeka, biyoinformatik, coğrafi bilgi sistemleri gibi, e, alanlar olduğunu söyleyebilirim. Peki özel sektör ne ister veya ben kendim freelance olarak neler yapabilirim dediğinizde öncelikle siz kendi yeteneğinizin farkında olmalısınız değerli arkadaşlarım. Yaptığınız projelerin ne anlama geldiğini, işte sergide yapılan projelerin sektörden gelen kişiler tarafından nasıl beğenildiğini bizzat şahit oldum. Bu özel sektörde kendine güvenen, veri tabanını bilen, analiz yapabilen, sorunu anlayabilen ve bu işte kodlamayı bilen ve dashboard dediğimiz tasarımları yapıp bir karar destek sistemi uygulayabilme, bilen mezunlara ihtiyaç ister, duyarlar.
Freelance web tasarımı ise iş analisti, programcı tasarımı rahatlıkla olabilirsiniz. Bu nedenle e, bence bitirme projesinde sektörden gelen kişilerin taleplerine göre neler yapabildiğinizi göstermek bence komple bir yönetim bilişim sistemi yeteneğini ortaya koyar. Değerli arkadaşlar, e, video birazcık uzun oldu ama y b s nokta d u nokta t r adresinde her türlü bilgiye ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Herhangi bir şekilde arzu ettiğiniz ve eksik kalan bir nokta varsa vahap nokta tecim et d u nokta t r adresinden bana mesaj atabilirsiniz. Bölümümüz Dokuz Eylül Üniversitesi İİBF dokuz Çeşmeler Kampüsü'nden. Hep belirtiyorum, şu anda tercih sırası zamanınız geldiğini düşünüyorum. Puanlarınızı öğrendiniz dün itibariyle. Kararınız hangi üniversite olursa olsun, nerede okursanız okuyun hiç fark etmez. Mutlaka ve mutlaka bilişimle uğraşmayı seviyorsanız ve meraklıysanız seçiminiz mutlaka Y B S olsun diyenlerdenim. Çünkü sosyal problemlere teknik çözümler bulup problemlerin çözümünde farklı vizyonu yaratabilme yeteneğine ancak Y B S'de elde edeceğiniz vizyonla sahip olabilirsiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı ve başarılı bir gelecek dileyerek başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.